Contact with enemy. Contact with enemy. Enemy in sight. Enemy contact. Enemy in sight. Contact with enemy. Reloading. Enemy in sight. Enemy contact. Changing mag. Enemy in sight. Contact with enemy.
It's too close. Fight harder. Target down. Need backup. I'm hurt.
Enemy UAV spotted. We lost the lead. Targets in sight. Reloading. Enemy in sight. Enemy contact.
Sentry gun ready for deployment.
Contact with enemy.
Oğlum benim sensitivity'm niye yükseldi bu kadar?
Enemy down.
It's too close. Fight harder.
Bir şarjörlük mermim kaldı.
Contact with enemy. Contact with enemy. Targets in sight.
Bunun da 10 mermisi varmış.
Targets in sight.
Geçmiş olsun.
Adam P90'la oynuyor.
Contact with enemy. Enemy in sight. Target down. Reloading. Cover me.
Hmm.
Target down.
Şunu bir değiştireyim. Bizim adammış.
Contact with enemy. Enemy in sight.
Targets in sight. Enemy contact. Contact with enemy. Targets in sight. Enemy contact. Enemy down. Targets in sight. Enemy in sight. Contact with enemy. Targets in sight. Target down.
Bu niye atmıyor? Ha, şimdi atmaya başladı.
Enemy down. Tango down.
Helikoptere şey atıyormuş.
Targets in sight.
Kanka. Dayan, 6 kişi almamız lazım.
Hı. Olur.
Hadi be. 45-44 sıkıntılı bir skor.
Contact with enemy. Tango down. Targets in sight.
48-46 2 kişi almamız lazım.
Enemy contact. Targets in sight. Contact with enemy.
Aldık. İyi.
Helal.
Güzel.
Çok yani ucu ucuna bir elde.
Sen aldın son iki kili.
Aynen. Adam bir de şeyi açmıştı. Helikopteri de açmıştı.
Hmm.
Sıkıntılıydı.
Helikopter burada fayda etmiyor. Fark ettin mi? Üstü kapalı olduğu için.
Gene ediyor kanka, etmez mi?
Bilmiyorum, hava saldırısı yaptım ben. Hava saldırısı kimseyi öldürmedi.
Roketi var kanka birisinin. Ben o üstten açtığım roketle de VTOL denilen roketle de saldırmaya başladıydım bomba atarla.
Hmm.
Ama şey yaptı. Roketle indirdi beni. Muhtemelen helikopter de çok çabuk kayboldu diyorum. Helikopteri de indirdi belli ki.
28'e 1 oynamışım. 16'ya 4. Baksana bizim takıma 4'e 14, 1'e 13, 1'e 17. Şu Arvis 21-9, 20'ye 5. Bunlar da fena oynuyor. Neyse. Şuradan bir ne açsak ya? Ya şurada demin sniper oynayamadım var ya. Ona içim yandı. Sniper alayım şurada. Sen teçhizatını ayarlayana kadar ben de şuradan şeye.
Bakayım bana ne çıkmış? Gizli helikopter diye bir şey çıkmış.
Şey mi?
Açılmış gizli helikopter.
Skor serisinde mi var? Gizli helikopter aynen.
Yani şey, levelim yetiyor ya artık.
Tamam kanka. Şey yaparsan o güzel olur yani.
Evet.
İkiye koyarsan. Binde.
Koydum.
Başlıyorum.
Başla.
Zırzop zebra.
Esprili erik.
O da bizim takımda mı?
Enemy contact. Grenade out.
Hmm, kesin kaybettik.
<laughs> Bana da öyle geliyor. Karşıdaki Rus kostümü giyen bilir bu haritayı diye düşünüyorum. Neyse şuradan sniper'ı alalım da bakalım.
Hadi bakalım.
Bir nabza göre şerbet. Elimizden geleni yapacağız. Ama baksana bizim davarlara önden nasıl gidiyor. Oha! O da sniper almış Ghost. Tamam ben ona soracağım. Önümüzdeki adamlardan göremedim. Yoksa ben onu yaşatır mıyım? Ha, yaşatır mıyım ben onu? Bana söylesene.
Ya, adam arkamdan geldi. Kanka biri de hafif kullanıyor. Geziniyor. Dikkat et.
Lan o Ares bir kere daha oraya geçerse gene indiririm. Rus'u indirdim.
Tamam indirdim.
O Ares kendini akıllı sanan bir şey. Çoluk çocuk avlarsın sen orada. Beni değil de şuraya bir makineliği kurayım da.
Hmm, biri tutuyor biri geçiriyor ya.
Helikopteri çağırıyorum.
Üşş! Adam çok güzel mermiye kafa attı. Şuradan köpeği de çağıralım. 138 skor serisi sonra şeyi de açabiliyorum, Vitol'ü. Kanka adamlar geri çekildi.
Evet biliyorum.
Basan yok. Geçmiş olsun. Bu eli adamlarda şey yoksa kolay kolay vermem. Vitol de şu an açık durumda. Sniper'la devam edeceğim ama. Veya ben de basayım ya.
Evet adam içeriden oynuyor. Yok yok adam içeriden oynuyor. Devam et.
Soldan biri geliyordu, indirdim. Birini daha indirdim.
Kanka adam evden çıkmıyor. Tamam indirdim.
Çıkan çıkan düşer kanka. Yani bu oyunun kuralı bu. Ölmek isteyen çıksın. Adam bana mı atacak? Orada geride sabit kalması. 48-26. Sol tarafı hala kesiyorum. Alırsam bir kişiyi daha bu oyun bizde. Hadi be.
Kalkan açmış.
O da bana nasip oldu.
Öldürdün mü?
Kime?
Kalkanlıyı.
Yo, birisi kafa attı mermiye kanka.
İyi.
Ares bir defa vurdu, daha vuramadı. Ondan sonra geri yattı. Sniper'ı bıraktı zaten herhalde.
30'a 1 baksana. Ares 12'ye 9. 5 defa temiz ben vurmuşumdur bu inava.
Ares dediğin hangisiydi?
Ghost olan sniper'cı.
Ghost olanı. Onu içeriden çıkartmadım ben ya. Evin içinde kaldı o.
<laughs> Aşağı inse sniper oynayacaktı. O da benim mavi takımda girdiğim yer var ya.
Evet.
Oradan oynayacaktı. Baktı olmuyor. Hiç gerek yok böyle şeylere dedi. Pompalı oynayabileceğim bir gemi oynayalım mı?
Dur o zaman teçhizatı bir düzelteyim. Bu pompalı güzel değil çünkü. Pompalı olarak otomatik hangisi var?
Kardo. Eko şey. Eko'ydu herhalde onun adı. Bir saniye kontrol edeyim.
Eko açık değil bende de.
Eko yarı otomatik.
Vurucu var. Bir de HS 2126.
Vurucu da HS de yarı otomatikti herhalde.
Ama hasarları düşük bunların ya.
Kanka yarı otomatiklerin düşüktür.
Sen aç bakalım ya. Bu oynamaya çalışırım ben.
Eğimimi iyi tek atarım falan diyordun. <laughs>
Kanka eğim iyi. Tek atılıyor da arkası geliyor.
Yakalarsam diyorsun bak. Şu Jack 12 var ya.
Arkası geliyor.
Jack 12 güzel bir pompalı tüfeği.
Jack 12. Bakayım dur.
Uzaktan 15 düşman öldürle açılır herhalde o.
Ha, Jack 12.
Pompalıyla.
Mesafe neymiş? Açmak için pompalıyla uzak mesafeden 15 düşmanı öldür diyor.
Aynen.
Hadi bakalım.
Açmayabilir. Şeyle oynuyoruz ya emülatörle. Çünkü ben bir 5-6 oyun oynadım. Epey de seri ikili aldım. Hiç yazmadı. 15'e 0 hala.
Olabilir.
Başlıyorum.
Başla. Aymaz ayı. Tater toter.
Oyun sonu hatırlat da kanka, bu AK'nin namlusunu değiştireceğim ben.
Mr. Frost. Tamam.
Bir 50 düşman vurduktan sonra bir modül açılıyor. Namlu açılıyordu herhalde.
Hmm,
Ben niye gemi açmadım? Bu haritayı o kadar dedim de.
bilmiyorum.
Bir sniper düştü.
Need backup.
Bu eleman ne yapıyor içeride?
Oğlum sniper burada.
Nerede? Solda mı?
Şerefsiz beni bekliyor.
Kanka o tarafı görüş mesafem yok gibi. Bakınıyorum ama yok kanka.
Şerefsiz ya. Adam eğimi koydu beni bekliyor.
Şöyle bir şey yapsam nasıl olur oraya? Yani şu an yapabileceğim tek şey o gibi duruyor. Çünkü gelmiyor. Ana. Vurdum ama 3 saniyesi varmış. 3 saniye mi 5 saniye mi neyse. Çakal vurdum beni, vurdu beni diye orada bekler o. Ki beklemiyor. Sanırım solumuzdan bir yerden gelecek. Aynen. İndirdim. Ne oldu lan? Sen beni nereden vurdun?
Ya arkacı piç.
Şuradan köpek bir çıksın.
Yapma.
<laughs> Çaka. Sniper o taraflardaysa söyle kanka.
Burada kanki solda oynuyor.
Beni yıkamayınca sola sağ, kendine göre sağa geçiyor da.
Hayır pompalıyla oynuyorum. Sırf şeyi açayım diye.
Kanka emülatörle açılmıyor kanka o. Onu diyorsan. Gördüm Innova. Ama şimdi ben sizi ne yaparım? Bana bir desenize. Bir tane biri it açtı kanka, haberin olsun.
Adam bizim oraya pusmuş. Burada. Bak ya. Of. Deli ediyorlar beni.
Şeyi açmışlar ya.
Ne?
Minigun'ı açmışlar.
Baktım sensin, çalacaktım da. Hadi be. Ulan o son kili çalıyor. Senden önce vuracaktım. Çalma yok da.
Neyse birader hadi. Hadi.
Ellerim kaşınıyor diyorsun.
Şerefsiz ya. Hiç kimse adil oynamıyor. Ben gelmişim pompalıyla ne güzel.
Değil mi?
Ha. Çek bıçağını koş üstüne. <laughs> Yapabileceğim başka bir şey yok.
<laughs> O da iyiydi. Ben de öldüm ya bu el. Epey öldüm.
Bakayım. Ne vurmuş? 13 vurmuşum. Sen 28 vurmuşsun Salih. Ayıpla.
Kanka yardımın yok, çalmamışım bu el. <laughs> 3 defa ölmüşüm ya baksana.